Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FIFA iki bin yirmi üç oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün on birinci bölüm ile karşınızdayım. Geçen bölüm güzel bir bölümdü. Avrupa Ligi'nde gruplara kalmıştık ama ondan sonra ben bir bölüm daha çekmiştim. Ama o bölümde hata olduğu için, yani hata değil de video yarıda kaldığı için o bölümü yayınlamadım. O bölümü direkt sildim. O bölümde de bir maça geçmiştik. Ondan sonra yedeklere düştük. O yedeklere düştüğümüzden sonra bir daha ilk on bire çıkamadık. Avrupa Ligi'nde gruplar belli oldu. Avrupa'da gruplar belli oldu. Hatta ilk şeyler oynandı diye hatırlıyorum. Avrupa Ligi'nde ilk maçlar oynandı. Hatta biz bir bir berabere kalmışız. Kimle kalmışız? Kimle kalmışız bilmiyorum. Ama büyük ihtimal Inter'le berabere. Aynen aynen aynen. Son dakikada Inter golü atmıştı. O maç berabere bitti. Şimdi ileri diyelim bakalım. Rakibimiz Hatayspor maçı olacak. Hatayspor rakibimiz olacak. Hemen bir antrenman yapalım. En azından maça biraz daha erken gireriz diye düşünüyorum. altmış ikinci dakikada bizi sağ orta sahada oynatıyor. Yapma bunu hocam ya.
Yapma!
Ya Galatasaray. Okan hocam. Sen bari yapma. Biz Fenerbahçe'den neden gittik? Mevkimizde oynatmıyor diye gittik. Bu adam ne yapmaya başladı şimdi ya?
So making the substitution now.
Yapma hocam. Sağ orta sahada oynatılır mı? Forvet adam sağ orta sahada mı oynatılır ya? Altı buçuk yaparız herhalde. Olmaz böyle hocam.
Lütfen dikkat. Ön sıradaki seyircilerin arkadakilerin görüşünü engellememesi rica edilur.
Mara direkt dışarı vuruyor topu.
Teşekkürler.
Not really what he was looking for there.
Ve
That's a waste of a good situation.
Muslera nereye gidiyorsun kanka? Muslera. Şşş. <laughs> Muslera. Muslera nereye gidiyor? Şşş. Helal olsun, oyun bug'a girdi. Oğlum şimdi Muslera gidiyor. Orada bekliyor lan. Ayağına bakın. Oğlum süre geçiyor. Ha, geliyor. <laughs> Olaya bak ya. Ulan FIFA. Ne yapacak? <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Allah'ım. Muslera. Açtı ileriye.
Retaining possession proving difficult.
Şimdi şuradan hızlı koşuyorduk galiba. Şuradan otomatik hareket mi ediyordu? Aynen, şuradan otomatik hareket ediyor. Aldık. Geçen videoda bulmuştum ben onu. Hiç güzel bir maç değildi. Bu videoyu sadece, yani bu maçı videoyu on saniyelik falan koyabilirim yani. Sadece bu kısmı koysam yeridir arkadaşlar. Ver ver ver. Abicim daha neyi bekliyorsun ya? Daha neyi bekliyorsun ya? iki saat boştayken vermedi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Very much part of the equation.
Ya iki saat ben orada mal mal mı dolaştım yani? Araya kaçıyorum görmüyor ya. Ya video, bu, bunu koymayacağım bile videoya ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Takıma bak arkadaş. Eksi on beş yeriz tabi. Bu sefer altmışıncı dakikada Santrafor'da oynatıyor bizi. Mevkimizde oynatıyor. O yüzden bu maçta yapabildiğimizi en iyisini yapmamız lazım. Kendi mevkimizdeyiz.
And a substitution in the offing.
Kasımpaşa karşısında geçen Hatayspor mücadelesinde o kadar kötü bir oyun oynadı ki takım, takım Galatasaray olarak. Bakalım bu maçta neler olacak.
And over comes the corner.
Ön direğe doğru abi bir kafa vuralım artık. Şu kornerlerden ne zaman kafa vuracağım? Ben de merakla bekliyorum sizler gibi. Yapın presinizi.
Not there to intercept.
Çok güzel. Atmadan gelme onu. Atmadan gelme ya. Kalecinin üstüne nasıl vurarsın ya? Kazım oyundan çıkıyor.
Decided that now is the time to go to the bench.
Sonunda kafa vurduk arkadaşlar. İlk kafamızı vurduk kornerden. O da kalecinin üstüne gitti. Helal olsun. Ben nerede dolaşıyorum hocam? Ben forvetim.
Mustafa Mohamed. They really look after the ball when they have it.
Hadi. Bu arada oyuncuyu kendi yapay zeka kendi pozisyonu aldırıyor.
They don't have the ball anymore.
Ben aldırmıyorum. Kayarak müdahale güzel geldi. O topu ben istemedim. O yüzden bana laf söz dinleye diyemezsin Okan hocam. Güzel bir pas.
Twenty minutes to go.
Harika bir pas. Ama vur ona. Asist olsun, olmadı. Mustafa Muhammed, çok güzel görüyoruz araları ama takım arkadaşlarımız değerlendiremiyor.
And he's fired over the corner.
Tamam, top bizde. Ver bana.
Evet. Takım arkadaşlarına <laughs> pas verebilirdik ama orada vermemeyi tercih ettim. Top kaybı geldi haliyle. Verir misin bana? Bir kafa olmadı. Olmadı.
Well, it's a really good effort, but he just can't get it underneath the crossbar.
Vuramamışız ki oğlum. Baksana. Ya hayır. Rastgele verme. Oraya değildi ama olur. Şut olmadı.
Keeps them in with a chance.
There's still a bit of time left.
Plase şuttu ama bir anda plase tuşunu unuttum. Ortaya doğru.
The problem not completely solved.
Top tekrar bizde. Atağımız devam ediyor. Şut ve yine kornel. Ya maç maçı biz oynuyoruz ama
Likelihood of secure victory.
bizde yok yani. Yani karakter olarak bizde yok.
Delivery lacked a bit of cover.
Ne oldu fare ya? Oğlum masa bir şey, masa mı hareket ediyor? Ne oluyor?
Moving the ball forward with purpose.
Fare bir anda kendini hareket ettiriyor. Ekranda çıkıyor doğal olarak. Görür müsün beni? Ne oldu orada? Yapıştır gelişine. Ve gol! Gol gol gol! üç bir oldu. üç bir öne geçiyoruz.
Well, as you can see, his movement is really good.
Hiçbir şey yapamadık ama.
That's a decent goal, that's for sure.
Bir maç daha patladı, patlar bu videoya.
one one the score.
Dakikalar seksen dört. üç bir öne geçiyoruz Kasımpaşa karşısında. Ama bizim yaptığımız bir şey yok. O yüzden bu videoda gol atmamız lazım.
Well, he's lost the ball.
Şöyle yukarı doğru. Aynen. Ya birbirlerine giriyor adamlar. Ne yapalım?
Possession here. Demirel.
altı buçuk rating mi seçmiştik biz? Ne yapmıştık? Öyle bir şeydi galiba. Çok güzel bir pas. Offside.
Did look so promising, but the flag is raised. Offside the verdict.
Alt, offside'e dikkat et diye Okan Hoca'dan azar yedik yine arkadaşlar.
He's just too eager there. It's the right run, but he's made it too early.
Yapın presinizi. Haydi çocuklar.
It is a decent looking attack here.
Aferin size.
And there is To be stoppage time, but only the one minute.
Ya ama ama ben ne yapayım ya? Ben istediğim şekilde pas vermiyor yani.
For the home team,
üç bir oldu. üç bir kazanıyoruz bu maçı da.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? I thought they controlled the middle of the park well. Going forward, there were some really nice incisive play.
Kazanıyoruz ama bakalım Okan Hoca'nın istediklerini yapabildik mi? İlerle diyelim. Bakalım artı kaç verecek bize? Kesin eksilerde bir şey verecek de. Artı beş verdi. Helal. Bir görevi yapmışız. Eksi beş yememiz güzel oldu. İleri diyelim tekrardan. Gaziantep maçı var. Gaziantep maçında ilk on birdeyiz.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla Gaziantep.
Bu sefer ilk on biri aldı Okan Hoca bizi. Gaziantep maçında gol atmamızı istiyor. Kaleye bulan üç çek diyelim.
Well, thanks
Formalar biraz benzese de maç başlıyor ve takımımıza, Galatasaray'a başarılar diliyoruz.
great All the ingredients for a really exciting game.
Onu müdahale yapsana, niye öyle sabit kalıyor? Otomatik yönlendiriyorsa arkadaş <laughs> ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ya? Bazı pasları otomatik olarak yani pas isterken pasa basmış olduğum için onlar da bana verdiği için o an oyun diyor ki pas vermek istiyor bu diye algılıyor.
He scored three good goals and
Çok güzel verdim. Hadi Onuachu. Hadi atmadan gelme bunu ve gol. Direkt altı nokta yedi yükseliyoruz ve Onuachu bir sıfır. Gaziantep karşısında bir sıfıra geçiyoruz. Onuachu'nun golü ve deplasmanda bir sıfır öndeyiz.
again. Attacking at his very best. He just goes for power, smashing it past the keeper.
Galatasaray'ın golü on beş numara Onuachu.
There's no stopping that. What a great finish.
Onuachu. Ben de şöyle dolaşıyorum.
Well, that is how to play advantage.
Vur ona ve iki oldu. Orada faul vardı. Durdurabilirdim oyunu ama dedim ki durdurmayayım. Onuachu atıyor. iki sıfır öne geçiyoruz Gaziantepspor karşısında. Yani golde payımız büyük.
Galatasaray'ın golü on beş numara Onuachu.
Payımız büyük golde.
Yandan vurdu ve gol oldu. üç sıfır oldu. Hiç beklemiyordum o şutu. Pas istemiştim çünkü. Direkt gitti kaleye vurdu ve üç sıfır oldu. üç sıfır öne geçiyoruz Gaziantepspor karşısında. Yunus Akgün'ün attığı golle. Çok güzel bir şut. Ayak dışı vurduk. Uzaktan vurduk. Çok güzel pas. Ve yine olmadı. Yine olmadı. <laughs> Kaçıncı şutu, şutumuzu çektik herhalde. Görev üç şut çekmeyi seçtik. Ne yaptık bilmiyorum. Gol katkısı mı verdik? Yükseldik ama vuramadık. Direkten döndü. Arka direğe orta ve Torreira'nın kafası. Direkler izin vermedi topun ağlarla buluşmasına. yedi nokta yedi ortalamayla oynuyoruz.
Interception. Two minutes of stoppage time coming up.
Gaziantep geliyor. Çakır verdi Figueiredo'ya. Araya girdik. Maç bitti. üç sıfır kazanıyoruz.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Unutmuş olsam.